Günaydın herkese.
Herkese günaydın. Günaydın. Metin'cim nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasılsın? İyisin.
Uzun <laughs> zamandır seninle yayın yapmıyorduk.
Evet.
Bugüne kısmet oldu. E, istersen e, şöyle dünkü önemli haberlerle, kap haberleriyle hemen başlayıverelim.
Başlayalım.
Abi Mercan Kimya yüzde iki yüz bedelsiz sermaye artırımı aldı. Biz özellikle dün kapanış sonrası gelen haberleri daha ön plana çıkarmak istiyoruz. Çünkü diğerleri gün içinde zaten haberleniyor.
Hocam Kontrolmatik'ten ciddi bir ihale haberi, şey haberi var, iş alımı haberi var. kırk dört nokta yedi milyon dolarlık iş almış yurt dışından. Şimdi rakam iyi çünkü bu şirketin yıllık cirosu, son dört çeyrek cirosu zaten iki milyar lira civarında. Neredeyse son dört çeyrekte yaptığının yarısı kadar, değil mi?
Evet, büyük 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 ciro
Bir e, iş çıkartmış, ciddi bir iş. Dolayısıyla e, güzel bir haber olarak e, bunları söyleyebiliriz. Bunun dışında dünkü piyasaya baktığımız zaman e, hocam şey, aslında dün e, enteresan bir gündü. Güne bir borsa güzel başladı ama mesela orada kurda bir hareket olmuştu. Yukarı bir hareket ama borsa orada hiç şey yapmadı. E, tepki vermedi ama gün sonuna doğru ağırlaşan bir satış baskısı gördük. Başta bankacılık hisseleri üzerine. Mesela dün biz bunu dün şeyde konuşuyorduk. Üzeyir'de yayın yaparken konuşuyorduk. Dedik ki yani aslında endeks son zamanlarda çok hızlı çıktı. on beş günde hızlı çıktı. Bunun hani bir parça geri şey olabilir. Verimi olabilir yani düzeltmesi olabilir ama abi artık şuna biz alıştık. Bizim düzeltme dediğimiz şey beklediğimiz hani bir iki günde üç günde olması gerekeni bizim borsa değil bir günde on beş yirmi dakikada bir anda yeriyor ve yapıyor.
yapabiliyor. Evet.
Ne diyorsun hocam? Yani e, düzeltmeye başladık, bu devam eder mi yoksa e, hani bir dünkü bir hemen tekrar yukarı döner miyiz? Fikrin ne bu konuda?
Aslında birkaç gündür bu işte kar realizasyonlarıyla ilgili piyasa seans içerisinde e, gelen kar realizasyonlarını karşılama gücü vardı. Sadece dün ne oldu? Dün ekstradan gelen bu satışı ki özellikle de işte biliyorsunuz piyasayı takip edenler yakından takip ediyorlardı. İşte bazı yabancı e, kurumlardan gelen satışları dün karşılayamadı. Hani daha önceden de yoksa o oradan gelen satışları karşılama şeyleri vardı piyasa.
Hı hı. Evet.
E, çünkü nedir? İşte yerli yatırımcının enflasyona karşı kendini korumak için elinde fazla bir enstrümanı kalmadı. Bir altın var, e, işte döviz var, şey var, hani e, hisse senedi var. Dolayısıyla buraya yerli katkısı özellikle bu seçimden sonra gelen yabancı e, e, sermayeden sonra burada bir yerlide de bir iştah olmuştu ve karşılanıyordu. Dün anladığım kadarıyla işte piyasa Merkez Bankası'nın e, bu yarınki açıklayacağı olan kararla ilgili o orada beklediği gibi bir faiz artışının olmayacağını, normalleşmenin biraz daha zaman alacağını, işte olması gereken faizlerin altında ya da kendi kafasında kurduğu faiz seviyesinin altında bir faiz belirleneceğine dair bir şeye kapıldı.
Orada bir gerilim biraz arttığını söylüyor.
E, zaten piyasa bir süredir e, dövize müdahaleleri e, döviz satışı şeklinde görmüyordu. Onun e, verdiği bir şeyle e, satıcı eksikliğiyle kurlarda yukarı doğru hareket vardı. Bunu baştan kafaya takmadı piyasa. Çünkü nedir? İşte ne kadar devalüasyon borsada o kadar onu telafi edebiliyor. E, bizim piyasamızda da zaten şirketlerin de çoğunluğunun yani kurun yukarı gitmesinden istifade eden bir bilanço yapıları var. Aslında çok da mantıksız bir hareket değildir yani bizim piyasa.
Döviz geliri olanlar için hocam.
Döviz geliri olmayanlar da kendini dövizi yukarı doğru gitmesinden zarar görmeyecek şekilde konumlanabildirmiş durumda. Çünkü bu, biz bu işi iki bin on sekizden bu tarafa sürekli olarak hani bu piyasa konjonktürünü yaşıyoruz. O yüzden de şirketler kendi işte döviz borçlarına olanlar bunları kapattılar, T L'ye çevirdiler. E, bilançolarını döviz gelirini artıracak şekilde yapılandırdılar. Dolayısıyla bizim piyasamız aslında dolar long bir piyasa. E, yapı olarak da, yani yapısal olarak da. Şimdi burada mesela bir düzeltmeye karar verecek olan gene yabancı sermayenin buradan çıkış gücünün, yani çıkış iştahının ne kadar olacağı belirleyecek.
Hmm.
Ee, şeyler işte beklentiyle ilgili hani bir bir haber, Körfez'den gelecek olan, bizim piyasamızda doğrudan etkileyecek olan bir haber duymayı bekledi bizim piyasamız. İşte atıyorum X şirketiyle yüz, yüzde şu kadar e, sermaye sokacaklar.
Ama hemen o iki günde olacak iş olmaz.
O da gel, evet, yani anlaşıldığı kadarıyla orada bir çerçeve anlaşmaları imzalanmış. Ama realize, evet realize edilecek şey haberler belki sonra gelecek.
Niyetler belli edilmiş.
Onlar da duyamadı. Onlar da duyamadığından dolayı zaten bir realizasyon bekleniyor. Şimdi burada realizasyonun gücü e, tamamen piyasadaki kullanılan kaldıraçlı pozisyonların ve kredilerin şeyi belirleyecek. Her düşüşte olduğu gibi.
Hmm. Durum.
Genellikle de zaten hani klasiktir. Yavaş yavaş yükseliriz ve sert düşüşler yaparız. Burada da işte hani e, nerede şey yapacağımıza, dengeleneceğimize bakacağız.
Evet.
Bu arada şeyler, e, vadeliler hafif eksiyle başladı.
Vadeliler mi?
Onun sebebi de işte yani bugün de hani temizlenmesi gereken, satması gereken pozisyonlar kaldıysa onlar da yavaş yavaş temizlenecek.
Dün aslında, dün değil ondan önceki gün iki yüz elli dolar direncimizi test ettik. Biliyorsun iki yüz elli dolar direnci bizim Mayıs ayından beri iki kez test ettiğimiz. Bu sefer de üçüncüyü test ettik. Yine geçemediğimiz bir seviye. Ee, biz yani benim öngörüm hani iki yüz elli geçilebilseydi, yani illaki hani bu dün değil ama önümüzdeki günlerde de geçilebilirse üç yüz dolar hedefi olur. üç yüz doları da yılbaşına test etmiştik. Ben mesela bizdeki bilanço yapısıyla falan var olan finansallarla üç yüz dolar seviyesinin çok böyle sıkıntılı bir, uzak bir hedef olduğunu düşünmüyorum hocam.
Öyle.
Sen ne dersin?
Aynı fikirdeyim yani şimdi. E, sadece burada bizim e, şeye ihtiyacımız var. E, yabancı sermaye girişine ihtiyacımız var. Onların da e, biraz daha şeye ihtiyaçları var anladığımız kadarıyla. E, bir şeyler daha görmeye ihtiyaçları var. Yani bu süreci e, yakından takip ediyorlar.
Evet.
Ama böyle asıl uzun vadeli bir batı sermayesinden bir para girişi olduğunu görmedik.
Evet.
O görülürse çok rahatlıkla hani geçeriz.
Evet. Tabii. O bence üç yüz de geçer o abi.
Geçer.
Ki.
Geçer.
Onun için de biraz daha bir süre lazım. Ee, bu rasyonel yapıya geçişin yani daha sağlam adımlarını görmek istiyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Aynen. Aynen.
Hocam öneri yine biz bugün yapalım mı yapmayalım dedik ama yani elimizden geldiğince e, daha böyle endeks şimdi böyle durumlara dirençli kağıtları bulmaya çalıştık. BİM'le başlayalım hocam.
Tamam.
Dün endeksin düşüşüne yazamadın abi. Şey, öncekiler kaldığı için. Hı hı.
Evet. B İ M, e, şu önceden çizmiş olduğumuz e, çizgiyi kafa karıştırmasın, silelim bunu.
Eski destek şimdi direnç olmuş. Evet.
Evet, direnç olmuş durumda ama şurada net bir şekilde hani e, dünkü gelen satışlara net bir şekilde e, direndiğine şahit oluyoruz.
Cevap.
Hissede yükseliş trendi e, devam ediyor. Bir bozulma yok. Hatta şurada daha kısa vadeli dikleşen bir yükseliş trendi var. E, bilanço dönemi öncesinde hani gıda perakendecilerinde de zaten beklentiler olumlu yönde devam ediyor. Zaten tüm vadelerde neredeyse hani orta uzun vadede de hissenin yükselişinin devam ettiğine şahit oluyoruz. Böyle bir şey var. Dikkatinizi çekelim takipçilerimizin.
Zaten <clears throat> uzun zamandan da portföylerde mutlaka olması gerektiğini söylediğimiz hisselerden biri.
Olması gereken, evet, aynen.
Ee, hocam e, Yünsa.
Evet, Yunsa'da birinci çeyrek bilançosunda başarılı bulduğumuz e, performansı ihracatçı bir şirket olmasından kaynaklı performansının da önümüzdeki bilanço dönemlerinde taşı, taşıyabileceğini düşündüğümüz şirketlerden bir tanesi. Burada da gör, görüldüğü gibi bir ara çalışmışız, bunu sileyim ama.
Nereye gitmiş ama?
Yani burada da tüm vadelerde yükselişin trendinin devam ettiğini gö- görüyoruz. E, bozulma yok. Kısa vadede de trendde bir bozulma olmadığı dikkatimizi çekiyor.
Yani on günlük ortalama bile altına sarkmamış bir hisse.
Evet, sarkmamış. Çok sağlam bir şekilde büyük.
Bir de İzmir Demir Çelik demişiz hocam.
Bakalım. Evet. Ee, burada da mesela yani kısa vadeli ortalamasının bile altına sarkmak istemeyen bir görüntüsü var. Demirçelik sektörü çok şey değil, e, favori gördüğümüz sektörlerden biri değil. Yani burada fiyatlar talep eksikliğinden kaynaklı dip yaptığına dair bende bir imajı var. Ama e, buradaki fiyatlama sanıyorum hani şirketin kendi iştiraki olan bu enerji şirketinin halka arzı süreciyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz.
Bu biraz farklı fiyat diyor ama.
Bir de şirket kendi içerisinde de bir kapasite artışına da gitti. Kapasitesini iki katına çıkartacak, birkaç yıla yayılacak bir yatırım planı vardı İzmir Demirçelik'in. Dolayısıyla hani orta uzun vadede tabii bu açıdan da takip edilebilir ama sektör şu aşamada benim pek şeyimde beğendiğim bir sektör de değil.
Peki. Hocam Türk Hava Yolları ile başlayalım. Dinleyici, izleyici soruları Türk Hava Yolları ile başlayalım.
Evet. Türk Hava Yolları'nda zaman zaman kar realizasyonları geliyor ve karşılanıyor gibi bir görüntüsü var. Hemen hani grafiği paylaşmadan şey yapayım. Ama burada da mesela hani yükseliş tabiri caizse şu iki yüz yirmi seviyelerinde konsolide oluyor olduğu net bir şekilde gözüküyor. Ee, hani e, her ne kadar çok parlak beklentilerimizi sürekli paylaşsak da sanki şu kısa vadeli yükselişte artık iki yüz yirminin üzerine hemen gitmek istemeyen bir görüntüsü var. İşlem hacminde düşüş trendi.
Belki bilançoyu görmek isteyecek.
Bilançoyu görmek isteyeceklerdir. Orada eks
Burada döviz kurundan şey yer mi abi sence Türk Hava Yolları?
Yemez çünkü şöyle bir durum var ya, zaten yüzde seksen beşler doksanlar seviyesinde geliri döviz bazında şirketin. Ee, bunun da bir takım mekanizmalarla döviz borcundaki işte uçak satın almalar ve kiralamalardan kaynaklı döviz borcunu da hedge etmiş durumda.
Şeyleri kapatıyor.
Tam tersine onun maliyet yapısı daha çok işte T L'nin maliyetlerin içerisindeki payı bir belli bir yer tutuyor. Ee, gelirlerinin büyük bir çoğunluğu döviz olduğu için bu hani flow'dan dolayı bir gol yeme durumu yok ama e, yani evet, evet yani burada burada burası için daha güçlü bir alışların gel- gelmesi gerekiyor.
Biraz yatay gider ama diyor. Gidebilir. Yani iki yüz yirmide zorlanacak diyorsun yani.
Her ne kadar hedefler sürekli olarak yukarı doğru şey yapılıyor.
Portföyde Türk Hava Yolları tutar mısın abi?
Portföyümüzde ya bizim yatırım fonu portföyünde zaten bir numaralı pozisyon.
Aa, öyle mi?
E, uzun zamandır öyle, evet.
Evet. Vay anasını. Hiç bize söylemiyorsun hocam. Sabancı Holding. Azıcık söyle para kazanalım Metin.
Evet, bizi takip edenler duyuyorlar. Yani bazıları kulaklarını kapatıyor demek ki.
Sabancı bakıyoruz.
Evet, Sabancı, ha şu daha önceden çizmiş olduğumuz kanal yardımcı. O kanalın üst bandı sanki biraz endeksi de benziyor. Üst bandını kıramamış ve sert bir düzeltme gelmiş.
Dün sert satış yemiş ama hacim çok da yüksek değil Sabancı'da.
Evet.
on gün belki bak daha önce on günlük ortalama güzel çalışmış. Belki bir kez daha on günlük çalışır.
Olabilir. En azından burada bir mücadele olur.
Olur.
Alıcılarla satıcılar arasında.
kırk dokuz yetmişlerde değil mi abi?
E tabii şimdi holdingin sektör şeysine baktığınız zaman işte iştiraklerin arasındaki en fazla yer tutan şirketlere bakıyorsunuz. Bankacılık, Akbank çok iyi bilançosu bekleniyor. Ee, ondan kaynaklı Sabancı'nın şansı vardı zaten. Bu trendi yapmasının ana sebeplerinden bir tanesi de oydu. Enerji sektörü fena gitmiyor.
Akbank'la Enerjisa yürüdü bizde öyle, evet.
Dağıtım tarafı özellikle. E, çimentolar bilançoları parlak gelecek.
Doğru, bravo.
Ve dolayısıyla hani iştiraklerini topladığınız zaman Sabancı'nın bu fiyatı bence az bile. Hani bu yüksel, çok yükselmiş, aşırı yükselmiş bir görüntüsü yok.
Bence de abi. Bence de. Haklısın abi. Peki bir, bir diğer holdinge bakalım. Alarko Holding. Senin geçen, bu sene çok değil de geçen sene çok dilinden düşürmediğin hisselerden biri.
Şimdi ala, aynen. Şimdi şöyle Alarko Holding'in şöyle bir bu seneki bilançosu çok parlak gelmeyebilir bu çeyrekteki daha doğrusu.
Terk ettim hocam Alarko'yu artık.
Biz Alarko, evet, Alarko da aynı Türk Hava Yolları gibi bir zamanlar bir numaradaydı ama şu anda e, portföyde yok. E, anlaşarak tabii.
Anlaşarak ama.
E, şöyle burada üretim tesisinin bakım e, faaliyetleri sebebiyle e, kapalı, belli bir süre kapalı olmasından kaynaklı e, şey olacak. E, bilançodaki elektrik üretiminden kaynaklı e, orada bir kar düşüşü olacak ama bunu dağıtım şirketi telafi edebilir ki birinci çeyrekteki dağıtım şirketinin performansı çok çok parlaktı.
Hmm. Bunun dağıtım dediğim Meram değil mi? Hı hı.
Meram, evet. E, dolayısıyla oradan şey yapacak. Yeni yatırım yapıyor sürekli olarak bu tarım e, Tarıma, gübre üretimine. Onların dönüşleri henüz daha bu iki bin yirmi üç senesine yansımaz. Yani orada ciddi bir yatırım planlaması var. Halen daha yani bir numarada elektrik piyasası. Burada şu şeyde seksen sekiz altmışta ikili tepe yapmış. Dünkü satışlardan kaynaklı.
O zaman şu boyun çizgisi sakat abi. Aşağıdan biraz daha. Değil mi?
Evet, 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 evet.
seksen ellinin altında olması çok hoş olmaz.
Olmaz, olmaz. Burada bir realizasyon gelirse bizi ta yetmiş altılara doğru çekebilir.
seksen seksen elliye dikkat edelim Amerika'da. Onun altı hem ikili zirve formasyonu doğrular. Hocam Magen bir bakalım. Yani elimizden geldiğince çok şey söylüyordu. Ereğli ile e, Tekfen'de şeyden gelmişti. YouTube'dan, ona da hemen bakalım abi.
Tamam, Magen'de burada hani yükseliş trendinde bir bozulma yok. Hatta kısa vadeli trendin bile bittiğine dair bir işaret de henüz daha almış değiliz. Magen elektrik üretim e, sektöründe hizmet veriyor. Dolayısıyla burada hani favori, belki bunun biraz daha zamanı var. Yani belki iki bin yirmi dört için konuşacağımız şeylerdi. Çünkü artık orada da enerji fiyatları normalleşti. Artık daha fazla aşağılara doğru gidemeyecek olursa şayet piyasa tekrardan belki önümüzdeki çeyrekler için şeye dönebilir. Enerji sektörüne dönebilir. O sırada da bu ön, ön planda olabilir. Dediğim gibi kısa vadeli düşüş trendi henüz daha bozulmamış.
Bu, hocam e, YouTube'dan Ereğli ve Tekfen geldi. Onlara bakalım. Yani mümkün olduğunca, sen olunca daha çok hisseye bakıyoruz hocam. Üzeyir olunca bakamıyoruz. Çok konuş, çok konuşuyor abi.
Niye? Çok konuşuyor.
Çok konuşuyor.
Evet.
İnanılmaz yani.
<laughs> Şimdi e, burada Ereğli'de şu bir kanal içerisinde hareketi var. E, endekse göre daha zayıf bir teknik görüntüsü var. otuz altı altmış burada alt band. Buradaki destek e, çalışmak için, yani burayı test edebilir daha doğrusu. Hmm. Yine dediğim gibi ben demir çelik sektörü için e, yani konuşmak için henüz daha erken. Muhtemelen hani düşük talep, düşük e, şeylerden kaynaklı, e, düşük fiyatlardan kaynaklı parlak bir sezon.
Bir de İsdemir hikayesi o tabii abi.
Evet tabii o da var.
Depremden çok ciddi bir şey.
Aynen öyle. Yani temettü dağıtamadı yani İsdemir nedeniyle şirket.
Evet yani.
Yani o yüzden e, dip yaptığını düşünüyorum. Dediğim gibi bu demir çelik fiyatlarının mutlaka geçer, illaki geçer.
Bu kötü günlerde geçer bu hocam yani zamanla. Evet.
Sadece zamanlamayı ayarlamak lazımdır Ereğli'de.
Altyapısı çok sağlam sağlam. Hocam Tekfen. Hı hı. Tekfen.
Evet, Tekfen'deki görüntü de hani e, şu kanalı çizmişiz ama kanalın üst bandına da de, şey yapamamış, dokunamamış.
Şu kanal dediğin.
E, yani şu kırk yedi buçuktan geçen kanalın üst bandını da test edememiş yani.
Ha. Evet evet. Bayağı yukarıda kalmış ha.
Daha zayıf bir görüntü çizmiş. Ee, burada yani Tekfen'le ilgili iş biliyorsunuz iki tane faktör var. Bir de haberi vardı bu Libya'daki alacağına.
Dün Libya'dan evet.
Evet, o güzel bir haber. Belki on yıldır falan peşinde koştu.
Ne on yılı hocam yok. Daha fazla değil mi yani? Libya hikayesi. Daha eski gibi sanki.
İşte ama bu hani da, davalar mavalar şunlar bunlar açılalı.
Vay anasını.
E, çok eski bir hikaye. Şirket
Yurt dışında iş yapmanın da böyle dezavantajı oluyor abi. Yani bir anda bir bakıyorsun bir şeyler oluyor. Tak.
Evet evet yani o yüzden tahmin edilebilirliği, öngörülebilirliği de biraz düşük bir şirket. Hani oradan gol yeme ihtimali var.
Gübre işi ama bu sene biraz daha iyi gidiyor gibi rakamlar gübre tarafında.
Ee, ya birinci çeyrekte gübre şirketlerinin bilançoları iyi gelmedi ama Toros Gübre iyi yönetilen bir şirket.
Evet.
Zaten Toros Gübre'nin C E O'su şirketin C E O'su oldu.
Hmm.
Yani orada bir yıllık bir Ali Pandır dönemi vardı. O bitti.
Hmm.
Arkasından Toros Gübre'nin C E O'sunu şirket, holdingin C E O'su yaptılar.
Hmm.
Dolayısıyla o da böyle önümüzdeki beş yıllık bir, bir plan açıkladı. Şirketle ilgili hani yakından takip etmek gerekiyor. Burada ciddi bir dönüşüm de olabilir.
Bence de abi. Olabilir.
Ama bu bir çeyreklik bilançoyla olacak bir şey değil.
Tabii tabii. Peki. Tekfen için e, temel anlamda olumluyuz ama bir, bir parça teknikte e, kısa vadede bir geri çekimi olabilir. Hocam süremiz doldu ama Twitter'dan da iki tane hisse var. Onlara da bakalım. Senin çok hoşlan Karsan var.
Ha, yani şu otomotivde daha güzel şirketler var anlamında.
Evet yani.
Başarılı şirketler var anlamında.
Evet evet. Ama bu da bu, bu çeyrekte bir bilanço daha böyle iyi geldi bence.
Yoksa
Hani fiyata yans yani fiyatı şey hala bence de yüksek bir fiyat değer ama hani bu çeyrekte bir bilançoda bir düzelme vardı.
evet. Ya burada şimdi şey var, bu fason anlaşmaları vardı. Onlar devreye girdiler ve orada da kapasite artışları oldu diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi şey taraflarındaki e, kendi markalarıyla elektrikli araçlarda şurada burada satmaya çalıştıkları bir şeyler var, araçlar var. Onlar zamana ihtiyacı var. Yani bugünden yarına onların çok yüksek cirolara ulaşması kolay değil. Bu fason işleriyle beraber götürülmeye çalışılıyor. Burada da yani hisse yataydan çıkmaya çalışmış, on T L'nin üzerine atmış ve daha fazla gidememiş ama bir geri çekilip realizasyon sürecinde bence on T L'nin altına kayıp kaymadığına bakmak lazım.
Hocam bir de e, hak geçmesin Twitter'dan da bir tane Polho var.
Bakalım.
Bugün çok e, sağ olsunlar e, çok bize soru soruldu ama sıraya yetiştiremiyoruz abi.
Bugün hani şeyden kaynaklı, realizasyonun devam etme ihtimalinden kaynaklı çok da böyle analize gelecek bir piyasayla da karşılaşamayabiliriz. Hani realizasyonlar gelebilir, kredili pozisyonlar kapatılmak gerekebilir.
Evet. Tabii. Ne diyorsun abi Polho'ya?
Polho e, yani şey e, endeksten daha zayıf bir görüntüsü var, orası kesin.
Hmm.
E,
Bir de dün böyle çekip bırakmışlar. O da çok hoş olmuş.
evet, evet. Çizemedim grafiği. Trend çizgisi çizemiyorum. Niye acaba? Evet, çizemiyoruz.
Sana çizdirtmeyecek ama abi büyük olasılık.
Ya şöyle kısa vadeli trendde bir bozulma yok. Ee, bence kötü bir grafik değil. Yani ben açıkçası elimde olsaydı e, hemen vazgeçmezdim.
Evet.
Yani on T L'nin aşağı doğru kırılmasını beklerdim.
Evet evet. Şu on bir buçuğun kırılmasıyla olayı bambaşka bir yere sürükler gibi geliyor.
Evet, evet, aynen.
Ben de olsam yani şu, on yirmiler aşağı kırılmadığı sürece Polho tutulur bir pozisyon.
Tutulur.
Çünkü orada güzel bir şey var.
görüntü var. Özellikle on bir buçuğun üzerindeki kapanışlarla hisse daha rahatlar diye düşünüyorum hocam.
Evet, evet. Çizemediğimiz grafiği böyle sözlü olarak yanıtlamış olduk.
Evet. E artık orta, o kadar yılın tecrübesi gözlerimizle o trendi çizmiş olduk.
Gözlerimizle çizdik. <laughs>
Peki. E, bugünkü yayınımız bu kadar olsun. E, birçok soruya ne yazık ki süre yetersizliği nedeniyle cevap verdik. Size sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
Herkese teşekkürler.
Phillip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız. Phillip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız.